Selamlar, ben Ertuğrul. Gaming Gen TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün sizler için Asus'un yüksek performanslı TUF Gaming serisinden VG249Q3R modelini inceliyoruz. 180 Hz yenileme hızı, 1 milisaniye tepkime süresi ve Adaptive Sync teknolojisiyle öne çıkan bu 23.8 inç Full HD monitör oyunlarda hız ve akıcılığı bir arada sunarak oyuncular için harika bir seçenek oluşturuyor. Gelin detaylara birlikte göz atalım. Öncelikle tasarım ve yapı kalitesinden bahsetmek istiyorum. Klasik TUF serisi tasarım ile oldukça sağlam ve şık bir yapıya sahip, ince çerçeveleri sayesinde oyun sırasında sizi rahatsız etmeyecek modern ve kompakt bir görünüm sağlıyor. Monitörün kendi standında yükseklik ayarı bulunmasa da VESA uyumluluğu sayesinde farklı stand veya kol çözümleriyle çoklu monitör kurulumlarına uygun hale getirilebilir. Bu sayede hem oyun hem de çalışma alanınızda daha esnek bir kullanım sağlanabilir. Ayrıca unutmadan monitörün üzerinde bir de dahili hoparlör bulunuyor. Gelin bunun da bir testine bakalım, nasıl bir ses verdiğini hep beraber görelim.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was.
Ekran tarafında ise Fast IPS teknolojisine sahip 180 Hz yenileme hızı ve 1 milisaniye tepkime süresi sunan bir panele sahip. Bu özellikler özellikle hızlı FPS oyunlarında akıcı bir deneyim yaşamanız için büyük bir avantaj sağlıyor. Monitörün bize sunduğu renk deneyiminden de bahsedecek olursak sRGB'nin %99'unu destekliyor. Bu da dijital içerikler tüketmek ve oyun oynamak için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Adaptive Sync desteği sayesinde ekran yırtılmaları ve kare atlamalarını minimuma indiriyor. Böylece oyununuzu kesintisiz ve pürüzsüz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Monitör Fast IPS paneli sayesinde renk doğruluğu yüksek, kontrast oranı ise tatmin edici düzeyde. Parlama önleyici ekran kaplaması aydınlık ortamlarda bile rahat kullanım sunarken göz yorgunluğunu azaltmaya yardımcı olan Asus'un mavi ışık ve titreşim azaltma teknolojilerini barındırıyor. Bu monitör özellikle rekabetçi oyunlar için biçilmiş kaftan. 180 Hz yenileme hızı ve 1 milisaniye tepkime süresi oyunda tepki hızınızı arttırarak rakiplerinizin bir adım önünde olmanızı sağlıyor. FPS, MOBA ve yarış oyunlarında akıcılığı maksimum seviyede hissedebilmeniz için de Adaptive Sync desteğiyle ekran kartınızla uyumlu çalışarak görüntü yırtılmalarını ortadan kaldırıyor. Asus TUF Gaming VG249Q3R özellikle bütçe dostu bir oyun monitörü arayanlar için harika bir tercih olabilir. İncelememizi istediğiniz ürünleri yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerden gelen isteklerle yeni ürünleri de incelemeye devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gaming Gen TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.